Şimdi ne diye dua edecekmişiz? Muazzam bir dua. Çok kısa. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Zaten çoğumuz bunu ezber biliyoruz. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Bu muazzam bir dua. Allah bize yeter. E Allah bize yettikten sonra kim bize ne yapabilir? Kimse bir şey yapamaz. Kimse bize bir şey yapamaz. Allah bize yettikten sonra. Hem inanç olarak, duygu olarak, fikir olarak, dua olarak, yalvarış ve yakarış olarak Allah'ın bize yettiğine inanacağız. Hem de elimizden geldiği kadar Rabbimiz hangi konuda tedbir alın diyorsa tedbirimizi alacağız. Ve duamızı edeceğiz. Ve ni'mel vekil, o ne güzel vekildir. Ne demek vekil? Hani vekil deyince aklımıza milletvekili geliyor. Ne demek milletvekili? Milletin vekili. Yani millet adına onun düşüncelerini, isteklerini, arzularını orada parlamentoda dile getiriyor. Onun hakkını savunuyor. İşte Allah da kulun vekili. Yani Allah'tan daha büyük bir vekil olabilir mi? Yani bizim menfaatimizi savunan Allah'tır. Bizim çıkarımızı savunan Allah'tır. Bizim iyiliğimizi savunan Allah'tır. Bizim selametimizi isteyen Allah'tır. Bizim hem dünyamızda hem de ahiretimizde huzurlu, mutlu olmamızı isteyen Allah'tır. O bizim vekilimiz. Yani vekiller vekilini bulduk. En güzel vekil, en iyi vekil olan Allah en güzel şeyleri savunur kulları için. Hanemizde, evimizde, yuvamızda bereketlerin olmasını savunan Allah'tır. Ticaretimizde bereketli kazançların olmasını savunan Allah'tır. Efendim sosyal hayatımızda, gecemizde, gündüzümüzde hep iyi şeylerin olmasını isteyen Allah'tır. O bize vekildir. Dolayısıyla madem ki Allah en güzel vekildir, o halde vekil olan Allah'ın emirlerini yerine getirmeliyiz. Onun yasaklarından kaçınmalıyız. İstediği ibadetleri, kulluğu en güzel bir şekilde elimizden geldiği kadar ailece yaşamaya gayret etmeliyiz. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ne güzel bir dua. Ama bakınız, şimdi bununla alakalı birkaç konuyu daha ifade edeyim. Ezan-ı Muhammedi de okunuyor. Onunla birlikte bitirmiş olalım. Şimdi bu zor zamanlarda okunan bir dua. Sıkıntımız mı var? Hasbunallah ve ni'mel vekil. Derdimiz mi var? Hasbunallah ve ni'mel vekil. Kaza mı geçirdik diyelim? Bir sıkıntı mı var? Hastalık mı oldu? Hasbunallah ve ni'mel vekil. Efendim bir e, ekonomik krizde mi? Bir sıkıntımız var. E, efendim e, işleri düzeltemediğimiz bir problemimiz mi var? Çözemediğimiz bir sorun mu var? Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah'tan böyle yardım isteyeceğiz. Muazzam bir dua. Zor zaman, zor, zor zamanların, sıkıntılı zamanların, dar zamanların duası Hasbunallah ve ni'mel vekil. Hatırlayın, bu duayı ilk yapan kimdir biliyor musun? İbrahim Aleyhisselam. Rivayetlerde böyle geçiyor. Hani İbrahim Aleyhisselam'a ceza vermek için Nemrut ne yaptı?
Urfa'da dağlar gibi kocaman bir ateş yaktı. Ve ateşin e, o harareti o kadar çok ki yanına yaklaşamıyorlar. Karşı tepeye gittiler, mancınık yaptılar. Efendim bir koltuğa oturttular İbrahim Aleyhisselam, iyicene bağladılar. O mancınık dedim, o lastikle çektiler, çektiler, çektiler. O sapan taşı gibi düşünün. Çektiler, iyicene gerildikten sonra bir bıraktılar. İbrahim Aleyhisselam havada ateşin içerisine atılacak. Onların istemesi artık ondan kurtulacağız. İşte o kocaman ateşe atılırken İbrahim Aleyhisselam Allah'a tam bir teslimiyet içerisinde havada giderken Cebrail Aleyhisselam geldi. Allah'ın selamını söyledi. Yani dilersen sana yardım etmem için Allah beni gönderdi. İbrahim Aleyhisselam dedi ki Allah beni görüyor mu? Görüyor. O benim durumuma vakıf mı? Vakıf. O benim durumuma vakıf mı? Biliyor mu? Şu anda benim ne tür bir sıkıntı olduğunu biliyorum, biliyor. O halde sen çekil aradan, yani bana yardım eder yaradan dercesine İbrahim Aleyhisselam orada bu duayı etti. Hasbunallah. Allah bize yeter ve ni'mel vekil. O ne güzel vekildir. Rabbim bana yeter. O ne güzel vekildir. Beni yardımsız bırakmaz. Beni yalnız bırakmaz. Beni çaresiz bırakmaz. Benim imdadıma muhakkak o karşılık verir diye. Orada hasbunallah ve ni'mel vekil diye dua etti. Ve ondan sonrası malum değil mi? Ya nar kuni berden ve selamen. Ey ateş, sen İbrahim'e serin ve selamette ol dendi ve ateş de gül bahçesine döndü. Elhamdülillah. Demek ki Allahu Teala darda, zorda, sıkıntıda kaldığımız zaman kendisinden yardım istediğimizde, onu vekil tayin ettiğimizde Allah bize yeter, hasbunallah ve ni'mel vekil diye dua ettiğimizde Allah bize yardım ediyor. Elhamdülillah. Şunu da okuyup öyle bitirmiş olalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir düşman hakkında bir bilgi geldiği zaman, bak onlar ordular hazırladılar, sizi perişan edecekler diye korkutmak istediği zaman, birileri propaganda yaptığı zaman Efendimiz bunu söylermiş. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ayet-i kerime var bu konuda. Allahu Teala şöyle buyurur. Ellezine gâle lehumun nâsu. İnsanların bazıları şöyle dediler. Yani insanlar şöyle dediler. İnnen nâse kad cema'û leküm. O insanlar ordular, silahlar hazırlar. Sizi artık mahvedecekler, bitirecekler, öldürecekler. Siz artık onların karşısında hiçbir şey yapamazsınız diye korku böyle pompalamaya başlayınca fakşevhum, onlardan korkun dediler. O devletten, o ülkeden, o askeriden, o güçten korkun diye Müslümanlara böyle olumsuz propaganda yapmaya başlayınca fezadehum imana. O ancak Müslümanların imanını artırdı. Demek ki bize korkun diyorsunuz ha. Biz daha fazla Allah'a sarılırız. Daha fazla imanımız güçlü olur, kudretli olur diye imanları arttı. Ve galü, ve o Müslümanlar, o sahabe dedi ki hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir dediler ve elhamdülillah galip oldular.
Yani birileri bizi korkuttuğu zaman, birileri bize sıkıntı vermek için olumsuz şeyler söylediği zaman, bizi perişan etmek için, ülkemizi de, milletimizi de, vatanımızı da böyle korkutmak için, perişan etmek için, efendim haklarını savunmamak için böyle propaganda yapan insanlara karşı Allah bize yeter, o ne güzel vekildir dediğimiz zaman, Allah bizim vekilimizdir dediğimiz zaman, Allah bizi yalnız bırakmaz dediğimiz zaman, Allah'a sarıldığımız zaman, teslimiyet içerisinde olduğumuz zaman sırtımız yere gelmez evvelallah. Rabbimiz cümlemizi hasbunallah ve ni'mel vekil duasını sık sık yapanlardan eylesin. Rabbimize has bir şekilde teslimiyet içerisinde olanlardan eylesin.